Ve şimdi indir aşağı. Kalçanı değil bacağını. Ve şimdi nefes al. Verirken diğerini kaldır. Kontrollü, bükülü pozisyonda. İndir aşağı. Al nefes. Ve verirken kalçayı aşağı doğru indir. Yine pelvis ve omurganın nötr pozisyonunu koruyarak. Tekrar nefes alıyorsun. Nefes verirken kaldır yukarı. Kaldır, kaldır, kaldır. Diz, kalça, omuz aynı hizada. Torakalin alt bölgesinde fleksiyonda kalmıyorsun. Ve şimdi pelvis stabilizasyonuna iyice odaklan. Rotasyon olmasın. Şimdi nefes al. Verirken sağ bacağın dizden bükülü, kalça ekleminden yukarı doğru kaldırıyorsun. Fleksiyon yaptın. İndir aşağı. Nefes al. Kontrollü. Pelvisi sabitle. Ve verirken diğer bacağı kaldır yukarı. Kontrollü.